Selam canlar. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. İnşallah iyisinizdir. Belarus'tan hepinize sevgiler, saygılar gönderiyorum. Hava o kadar soğuk ki anlatamam sevgili dostlar. Evet canlar, bu videomda sizlerle güzel bir mekana gideceğiz. Daha doğrusu sizleri güzel bir mekana götüreceğim. Şu arkamda gördüğünüz iki katlı kibrit kutusu gibi olan bu binanın alt katında, yani girişinde güzel bir kafe var arkadaşlar. Çayı güzel, kahvesi güzel, insanları güzel. Bu benim ikinci gidişim. Yani şu anda ikinci defa gitmiş olacağım. Birkaç gün önce buradaki arkadaşımla beraber gittik. Güzel bir tatlısı var. Bizdeki lokma tatlısına benziyor. Şöyle yavaş yavaş gidelim hatta. O lokma tatlısı çok enteresanıma gitti. Siz arkadaşlarıma paylaşmak istedim dostlar. Bu lokma tatlısını sizlerle beraber tekrardan denemek istiyorum. Hem de sizlere Belarus'un farklı yemek kültürlerini, tatlı çeşitlerini tanıtmış olurum diye düşünüyorum. Hadi bakalım, fazla uzatmaya gerek yok. İçeri girelim. Havada yağmurlu. Telefonumda zarar görmesini istemiyorum dostlar. Здравствуйте.
Это ж детям.
Детям?
Да. Они мне не простят, если я их выпью. Напиток.
Да.
Все, спасибо.
Хорошо. Ne benziyor ya? Ben dün akşam gelmiştim. Lokmalar biraz daha küçüktü. Bu gelişimde biraz büyük geldi bana. Olsun. Olabilir, güzel. Büyük küçük fark etmez. Çatal var mı? Hı hı, hı. Çay, хорошо.
Это Что-то новое, надо ж пробовать что-то новое, правильно? Старое.
Şimdi bu enteresan içeceği deneyeceğiz arkadaşlar. Soğuk bir içecek. Çatal gibi bir şey verdiler veya kaşık çatal. Onunla yemeği deneyeceğiz. Bakar mısınız? Fotoğraftakinin aynısı 7 ruble. Mısır patlağı. Üzerinde çikolata sosu var. Alt tarafta ne demişti unuttum ya. Yine böyle mısır gibi hafif bir şeyler var. Hamurumsu. Böyle işte. Enteresan bir yer. Yani bu tür yerleri onarıp tadilat yapıp işletiyorlar. Bakar mısınız? Mis. Tarihini de şöyle göstereyim size. Eski binaları bu şekilde onarıp tadilattan geçirip kafe olarak işletiyorlar daha çok. Şu duvarın kalınlığı nereden baksan 1,5 metre duvar kalınlığı. İçerisi de çok temiz. Tezgahı bir göstereyim. Böyle bir temiz tezgah göremezsiniz. Bakar mısınız? Tezgah çok temiz. Biraz önce gösterdiğim o tulumba tatlısı gibi olan pişki ismi. Bizdeki tulumba tatlısına çok benziyor veya dökme tatlıya. Burada yapılıyor. Yağın içerisinde. Tezgahtan kokusu çıkıyor yukarı doğru. Ve aşırı derecede etraf temiz görüyorsunuz. Şimdi böyle bir şey gördünüz mü acaba? Dün akşam <laughs> dedim ya gelmiştim arkadaşla beraber. Yani arkadaşım getirdi beni buraya. Binanın dışından burada ne olduğu, kafe, restoran ne olduğu belli değil. Dedim ya tabela mamela yok. Neyse geldik içeri. Sürpriz sürpriz yaptı bana. İşte bundan söyledi. Lan yiyorum yiyorum doymuyorum. Güzel, hoşuma da gitti. Baksana abi. Lokma gibi üzeri pudra serpiştirmişler. <laughs> En enteresanıma giden eldiven kullanıyorsunuz. <laughs> Eldiven kullanıyorsunuz arkadaşlar. Güzel. Şu anda eldivenle yemek yiyorum. Ortamı göstereceğim biraz sonra. Hatunlara arkamızı dönmeyelim. Sevgili dostlar, yemesi çok lezzetli. Tavsiye ediyorum. Belarus'a geldiğiniz zaman mutlaka bunu bulun. Tamam.
Bizdeki lokma tatlıya çok benziyor. Aynısının tıpkısı değil ama yine de benzerlik çok fazla. Lokma olarak yapsalar daha güzel olurdu bence. Halka tatlı gibi yapmışlar. Güzel. Üzerindeki dökülen pudra bizdeki pudranın aynısı. Biraz daha şekerli geldi bana. Böyle kıtır kıtır, yani tam ezilmemiş gibi. Ama güzel, fena değil. Yanına yeşil çay tavsiye ediyorum dostlar. İnşallah sesim geliyordur, bakayım. Geliyor.
Evet dostlar, arkamda gördüğünüz o mini kulübede pişki tatlısını denedik. Hatta yetmedi. 5 tane de aldım. Akşam otelde tabii ki misafirim var. Onunla beraber ısınacağız. Evet dostlar, bu videoyu İstanbul'dan Ömer Uygun, Roni Blodi ve Can Taner arkadaşıma, takipçi kardeşlerime hediye ediyorum. Şimdi buradan çıktıktan sonra market alışverişine gidiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Comorokko'ya devam. Güzelmiş la bu, vallahi bak. <laughs>